Şeref Özdemir. Yandaki bizim enişte olur Kerem Aslan. Onun yanındaki Hüseyin abi, Hüseyin Kama.
Köyü, bu köyleri çok seviyoruz. Hep geldiniz, gönlünüz, kalbinizi açtınız. Bizi ağırladınız. Burada toplandık. İmkanlar tabii kısıtlı. Çünkü biz sıfır borçla işte şirketin sıfır borçla teslim ettik. kırk beş milyon borçla bize geri teslim ettiler. Şu anda
Valla başkanıma çok çok teşekkür ediyoruz bizleri ziyaret ettiğinin için.
Aynen.
Tabii ki herkesin bir beklentisi olur. Bizim de beklentilerimiz var. Ya yoldan, yapılmasından veyahut da bizim bu camimizde bir yapılma şeyimiz var. Bu lojmanında filan bir tadilat falan yapacağız başkanım. Ona sizden başka olmazsa da kum, çakıl, he, onlar da bir destek olursanız.
Tamam veririm kardeşim. Ne zaman istiyorsun şeyini gönderin sayın.
Tamam, ona bir başlayacak hemen başkanım da. İşte ona bir malzeme lazım. Onlardan yardımcı olursanız memnun oluruz.
Benim çok sevdiğim bir mahalle burası, köyümüz. Başta muhtarımıza, Marange'nin değerli sakinlerine teşekkür ediyorum. Bizleri burada ağırladılar. Ben başkan yardımcıları, daire müdürlerimle beraber geziyoruz. Daha önce de Fen İşleri ekibi Çardak'tan başladılar. Bu bölgeleri gezdiler. Belli bir miktarda bir taş döşeme, parke taş döşeme projemiz vardı. Bunlardan bir kısmı da burada yapılacak inşallah. Muhtarımız ve bizim ekip birlikte değerli en kritik, en elzem yerden başlayacaklar. Ee, burayı daha önce de bir de ağırladılar. Ben hakikaten e, vefa borcum var bu köye. Ee, sürekli de gelmeye çalışıyoruz. Az önce muhtarım camiyle ilgili bir konu, lojman ile ilgili. Bize düşen ne varsa yapmaya çalışıyoruz. Bu da amcamı seçim öncesi bir çatının altında soğuk bir yerdeydi. Ercan'la beraber ziyaret etmiştik. Gelirken ablamı da gördüm, uğradım. Tamamlanmış. Emeği geçenlere teşekkür, biz de elimizden geleni yaptık. Güle güle otursun inşallah.
Olur mu? Olur şimdi ya.
Yani iyi bak.
Arabaya git.
Cevizlerden istiyorum bak.
Bir malzememiz vardı ya. Onu alıyordum.
Bir saate kalmak geçer oraya. Bir saat sonra geçer herhalde.
Şeker alabilir miyim Sayın Başkanım?
Ee, derlerse de e, neredeyse onlara bilgi, bilgi ver.
Murat abi. Murat abi.
Onlara şey yap.
Yarı koymuşlar ya.
Olsun ya, bunun için.
Yok yok.
Yok.
Ek, eksik kalmış. Tamamlayalım Sayın Başkanım.
Yok yok tamam yeterli.
Bardak mı eksik kalmış? Çay eksik kalmış.
Yok yok. Yok ya, iyi ya.
Başkanımdan Allah razı olsun. Her türlü başımız üstünde yeri var. Ekibi de kendisi de dört dörtlük bizim için. Baş tacıdır her zaman, Allah razı olsun. Ne zaman olsa, gece de olsa, gündüz olsa hem telefonumuza cevap veriyor hem gerektiği yerde bize yardımcı oluyor. Gerçekten Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Ekibi de kendisi de dört dörtlük bizim için.
Kalkumaç'ın bende ayrı bir yeri var. Her geldiğimizde bizi burada onurlandırdılar.
Meyve yedim mi çay içesim gelmiyor.
Muhtarıma, ailesine, köylerime teşekkür ediyorum. Eda'yla e, Nihat'a teşekkür ediyorum.
Nihat.
Arkadaşlarım şu anda yanımdalar. E, tabii ki bu köyler bizim gerçekten Toros Dağları'nın zirvelerinde zor şartlarda hayatlarını sürdürüyorlar. Allah yardımcıları olsun. Biz de belediye olarak mahallemize elimizden geldiğince e, yardımcı olacağız. Daha önce fen işleri ekibimiz geldi. En kritik yerde bir miktar parke döşemesi yapılacak.
Ben diyorum şimdi zayıf neredesin kardeş neydi?
Bir iki yüz elli metre daha ben ilave yapıyorum muhtar.
Teşekkür ediyorum başkanım.
Ee, onun dışında tabii karda kışta da olsa e, yol kapanmasında hep e, müdahale etmeye çalıştık.
Vahit şekilde gelecek başkan, belediye başkan yardımcıları, kaybederek kaybedemeyince geçerken bir selam verek diyorum.
İlçe başkanımız, başkan yardımcıları, daire amirlerimizle beraber bugün bir daha muhabbet ettik.
Köy şeklinde geliyor da.
İnşallah ben unutmam. Onlar da beni inşallah unutmazlar.
Ha, şey,
Teşekkür ederim. Yani oraya e, şeyle, musluk da akıyor değil mi? Yoksa şeyle mi?
şurada şu arada evler var başkanım. Şurada yani aşağıda derede de var şuralarda. Yani
Ya yoldan burası dokuz kilometre gösteriyor, tamam mı?
olsun da yani toplu
Abi sana gönderdim diye.
Bize de geldi bak.
Abi.
Geldi geldi.
Ne diyorsun sen?
Yanında vardıydık başkanım.
Beni unut.
O zaman geldi geldi.
Lan kapıcı gördün istemiyorum dedim.
Ha ha.
İstem etmedin mi?
Lan diyorum arkadaş diyorum bakıyor burada.
Malayı ver de düzelteyim bari ya.
Böyle kenarı
Dur dur dur. Toplayacak. Alma bir dakika ben alacağım ya onu.
Vallahi başkanım. Dur kendi alacak İbrahim.
Topladım.
Yukarı yukarı bayağı.
Neredesin?
Kaldı dediğin bura mı?
Oranın diyor böyle.
Birini al oğlum, ikisini birden al.
Sana ikisini birden al.
Lan muhtar şeylik artık yapma.
Muhtarım bana da aynısını yapıyorum abi.
Bırak arkada her tarafı bize yandırdı muhtar.
Biz sonra silindirle üstüne girer yerleştiririz onu.
Başkanım yirmi beş tane parkeciyim, bana bile parke öğretiyor.
Dur lan baş bura bura. Bence de fena değil. Bence toprak olan yeri yapalım.
Şimdiki devam ettikleri yer yok. Oradan bir, orada bir ha
Tamam, orada sınır belirler şimdi. Şimdi buraya ben tamirat için asfalt göndereceğim. Şu kısmı. Bak şurası dik rampa. Dört tane var diyor. Bak ben daha yeni geldim.
Daha var ileride.
Tamam.
Beş altı tane var.
İşte diyorum burayı yapalım. Tamam mı? Okey.
Buradan gidelim, oradan hemen.
Buranın metresini
İki tane. Bir, bir Kazım
Hem mezarlığa gidiyor hem
Dört, dört tane ev var, tamam mı?
Emmigil'in o sokak, bir de benim Şahin
Oraya yapacağız, tamam mı? Kabul mü?
Önümüz seneye de buraya asfalt yapıyor.
Çamur, çamur, çamurlu yerleri yapalım, çamurlu. Mesela şurası mutlaka olması gerekirdi şurası, tamam mı?
Evet.
Bura. Tamam. Yapacağız.
Tamam Dilber abla, sen yapılacak bura.
Tamam mı?
Yapılacak.
Parkı düzenleyecek ve onun başka bir kaydıraklar özel.
Bir de kumlama yapacağım.
Geldi mi şimdi?
Bir cins bir kamyon göndereceğim.
Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Daha öncesindeki olan belediye başkanlarından e, bu hizmeti görmemiştik. Ama şimdi ise e, başkanımız köyümüzün genel e, her tarafını parke yapma sözü verdi ve de yapıyor, devam ediyor. İnşallah hizmetlere daha devam eder. E, bundan sonra da kendisini daha çok severiz. Seviyoruz da. E, yani hizmeti görülmemiş bir hizmet şimdiye kadar. Kendisine çok teşekkür ediyorum.
Başkanım siz neler söylemek istersiniz?
Evet, bura eski adı Yukarıkeçili, yeni adı Çardak. Bu benim dördüncü gelişim. İlk gelişim iki bin altı yılları. Hatta o tarihte bakkalda çocuklarla buluştuk. Onlarla resim çektik. O çocukları şimdi sordum. Çoğu bir yere iş sahibi olmuşlar ama bir tanesini buldum ben. Ee, hakikaten en uzak köyümüz bizim Kozan'ın e, mahrumiyet bölgesi. Normalde kışın ulaşımı çok zor. Biliyorsun Mansurlu, Kozan Karayolu yıllarca e, sorunlu. Hala da sorun devam ediyor. Buradan çıktığımızda özellikle Maran tarafı problemli. İnşallah o da yapılır. Tabii gecikme var burada. Bu köyle ilgili şöyle bir hikayemiz var. Ee, yedi Haziran seçimiydi. iki bin on beş olabilir. Bu üç köyün sandığa gitmeme e, protestosunu biz e, duymuştuk. Ben de o zaman gideyim rica edeyim. Önce ben Kapukaya'ya geldim. Ben Bey'e sonra orada dedi Çardak'ta biz beraber konuştuk. Akkaya. Sonra Çardak'a geldim. Bu evde biz e, börek ve bazlama yedik. Hatta Gönül Hanım var. Muhtarın kız kardeşi. O da beni tanıyor. Aynen şöyle demişti. Su geldi, teyemmüm bozuldu. O üç köy sandığa gittiler. Kime verirse versin ama ben bundan onur duydum. Öyle bir hikayemiz var. Çocuklarla ilgili o e, fotoğraf e, hikayemiz var. Bugün de seçimden önce gelmiştim ama bundan bir müddet önce Fen İşleri ekibi gittiler. Biz bir parke ihalesi yapmıştık. Şöyle parke yapmamızın nedeni de şimdi kumlama e, sağlıklı değil. Sathi kaplama da sağlıklı değil. Kumlama hele yağmur olduğunda tamamen e, yok oluyor. Her yıl tekrar tekrar aynı e, parayı harcamak zorunda kalıyoruz.
Sorun yaşıyoruz.
Onun için biz mümkün mertebe bu tip köyle stratejik noktaları, mesela on evin yirmi evin bir olduğu yerler, e, burada belli bir metrekare yapma kararı almıştık. Şimdi de hem muhtarımız hem köylerimizle beraber, bu arada başkan yardımcıları, daire müdürlerimizle beraber sokakları dolaştık. Bazı yere tadilat yaptık. Ee, elzem olan noktalara müdahale ediyoruz. Mesela yine aşağı yerde çok dik rampa vardı. Oraya dedim beraber karar verdik. Hem köylerimle beraber, muhtarla, muhtarımızla beraber. Sonra yine tekrar ana yola çıktık. Orada meydan var. Bu tırların döndüğü. Oraya biz yapmaya karar verdik. Ondan sonra on kadar evin olduğu ince dar bir sokağa karar verdik. Sonra ikinci bir bakkalın olduğu E, Gönül Hanım'ın dükkanın önü ve İsmet Bey'in önündeki bir alan vardı oraya. Sonra e, diğer mahalleye giden yola da bir evin tozu olan eve kadar e, birlikte karar verdik. Ayrıca okulun meydanı var. Orada genelde nişanlar ve düğünlerin yapıldığı yer. En son orada yapalım dedik. Burada bir miktar belki diğer köylerden fazla olacak ama sebebi şu. En uzak köy. Burada nakliye sorunu var. Burada işçiler var. Bunlar burada kalıyorlar. Yardımcı oluyorlar köylerin muhtarımız. Bu anlamda e, yapılan her fazla şey buraya bir e, bana bir fayda getirecek. İnşallah eksiklerimizi ileride tamamlarız. Bir de ayrıca Büyükşehir ilgili şubeyle görüştüm. Mezarlıkta yıkama, cenaze yıkama yere ihtiyaçları var. İnşallah ona da bakalım. Yani bu köy bizim e, köyümüz gibidir. Ben bu köye geldiğimden dolayı çok mutluyum. Muhtarım ve tüm köylerimize teşekkür ediyorum. Hanım kardeşlerime e, ikramları oldu. Teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.